Kripto para piyasasında bol bereketli günler yaşıyoruz. Peki bu bereketli günler devam edip etmeyecek mi? Bu videoda bu konuyu ele alıyor olacağız. Çeşitli kripto para projelerinin destek direnç seviyelerine bakarak bu yükselişin bizlere hala devam mı dediğini yoksa bu yükselişin biraz daha aslında biraz beklememiz gerekli mi olup olmadığını bu video içerisinde sizlere aktarıyor olacağım. Hızlı bir şekilde gelin videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak ben sizlere Pepe projesini anlatarak başlamak istiyorum. Zaten Bitcoin ve Ethereum düşüncelerimi sizlere ben Telegram ve X hesabımda paylaşıyorum. Oralara da gelirseniz diğer tüm analizlerimi görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Pepe tarafına baktığımız zaman Pepe'de yükselen bir trend yapısını takip ediyorduk. Kripto para piyasasındaki pozitif açıklamalarla birlikte, Trump'ın pozitif açıklamalarıyla birlikte de güzel bir şekilde yükseliş ivmesi yakaladık bu süreç içerisinde. Burada bir retest bekliyorduk aslında. Burada yükselen trend yapısının altına fitil ve ardından tekrar yükselen trend yapısının üstüne çıkmasını ben şahsen bekliyordum. Bu düşüncemi de sizlere paylaşmıştım. Pepe tarafında günlük grafikte baktığımız zaman İlk direnç yapımız 0.1348 seviyesinde bir direnç yapımız bulunuyor. Bu alanı direkt olarak kırmasını şu anlık beklemiyorum. Bugün bu videoyu çekme tarihim itibariyle hafta sonu olduğu için Pepe tarafında en azından şu tarz bir hareket görmek daha doğru bir yükseliş yaşatabileceğini ben düşünüyorum. Ya da en azından buradaki ilk fitillerimize dayanan 12.96'dan 12.78'e kadar bir düşüşün ardından bir yükseliş bizlere daha güçlü bir yükseliş anlamına geliyor. Kripto para piyasasında şu hareketler emin olun ki çok fazla güven vermeyen hareketlerdir. Ya da tam tersi şu an bu yükselişi bu tarz bir düşüş görürsek eğer maalesef bu süreç içerisinde de bir süre daha boğa kavramını bekleyeceğiz anlamına gelebilir. Ancak şu yükselişler bizlere daha doğru olacağına emin olabilirsiniz. Kripto para piyasasındaki bu boğa metre için daha güvenli kapılar olduğuna olabilirsiniz bu tarz grafikler. Pepe tarafında da bir salınımın ardından üst direnci zorlamak daha doğru olacaktır. En azından hacmi de arttırarak burada ben bu tarz bir hareket bekliyorum arkadaşlar. Kırılımı çok zor olan bir bölge değil. Hacimle birlikte rahat bir şekilde burayı destek konumuna çevirebileceğimizi düşünüyorum. Son günler içerisinde de zaten bahsettiğimiz Shiba'yı da hızlı bir şekilde bakalım. Shiba tarafı da şu anda bizler için önemli bir direnç yapısı olan ve burada satıcıların yoğun olabileceği seviyenin üstünde hareket ediyor. Bu kısmı şu anda destek yapısı olarak kullanmaya çalışıyor Shiba tarafı. Shiba tarafında benim ilk takip ettiğim seviyeler bu kısımda görmüş olduğunuz 0.4016 seviyesi ve 0.4017 seviyeleri biraz daha satıcıların konum alabileceği seviyeler olduğunu düşünüyorum. Ara bir alan söyleyebilecek olursak da bu kısımda ara bir destek yapımız bulunuyor. 0.401595 seviyesi Bizler için ara bir direnç yapısı arkadaşlar. Buraya kadar bir yükselişin ardından bir retest görme ihtimalimiz kuvvetle muhtemel olabilir. Bir diğer senaryo ise buradaki ara bir destek yapımız arkadaşlar. 0.401486 seviyesinde de ara destek yapımız bulunuyor Shiba tarafında. Popcat projesine bakacak olursak Popcat kedi meme tokenlarının başını çeken projelerden bir tanesi ve ben son süreç içerisinde sizlere yine incelediğimiz projelerden bir tanesiydi. O günlerde kazancımız %30'du. Şu anda %80'den fazla bir kazancımız olduğunu sizler de görüyorsunuz. Popcat tarafı da şu anda görmüş olduğunuz gibi alt tabakayı sağlam bir şekilde temizleyerek güzel bir yükseliş ivmesi yakalattırdı bize. Bir üst direnç yapımız Popcat tarafında 0.63 seviyelerinde ilk direnç yapımız bizlerin karşısına çıkıyor arkadaşlar. Popcat projesi tarafında. Biraz daha ara seviyelere bakacak olursak da bu kısımda 0.56 seviyeleri ara bir direnç yapısı olarak bizlere çalışabilecek bölgelerden bir tanesi olduğunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Yine salınımla birlikte Popcat projesi de kendini 0.45 seviyelerine kadar salabileceğini lütfen unutmayın değerli dostlar. FED projesi yine yan kanalda bahsettiğimiz güzel bir ivme yakaladığımız projelerden bir tanesi. Burada düşen trend yapısının ardından bir retestle birlikte güzel bir yükseliş yaşadı. Şu anda ilk ara destek yapımızı sizlere 0.78 seviyesi olarak söyleyebilirim ve ilk direnç yapımız ise 0.95 seviyesi olarak bizlerin karşısına çıkıyor arkadaşlar. Bu alan biraz daha kırılımı zor olabilecek seviyelerden bir tanesi. Uzun bir süredir bu direnç yapısının altında hareket ediyor. Dediğim gibi bu alan biraz hacimle birlikte kırılabilecek bir alan. Takip edilmesi gereken ve alarm kurulması gereken alanlardan bir tanesi. Artık bu alanın da kırılımı ile birlikte psikolojik direnç diyebileceğimiz 1 doların üstünde hareketler FEŞ tarafını gerçekten elini sağlam şekilde güçlendirebileceğini düşünüyorum. Ardından kademeli bir şekilde 2-3 dolarlar beklenebilir FED tarafında. Render yine son günlerde incelediğim projelerden bir tanesiydi. Bildiğiniz gibi grafiğimizi biraz yakınlaştıralım. Render tarafı da şu anda takip edilmesi gereken, salınımı ile birlikte bana kalırsa alarm kurulmamız gereken ilk alanlar 4.77, 4.64 seviyeleri Render'ın kendini salabilme ihtimali bulunan alanlar arkadaşlar. Bu kısımlar bana kalırsa bir artık retestle birlikte işleme girme bulunduğum alanlardan bir tanesi. Ben bu alanları seviyorum ve bu alanlar gerçekten güzel getiriler elde ettirebiliyor. Zaten bununla ilgili ben işlemlerimi katılda, Telegram'da sizlere elimden geldiğince aktarmaya çalışıyorum. Detaylı bilgi isterseniz de bununla ilgili sizlere Telegram VIP Trade kanalıma gelerek tüm detayları öğrenebilirsiniz. Keza bana özelden mesaj da atabilirsiniz tüm sosyal medya mecralarından. Dediğim gibi bu alan bana kalırsa takip edilmesi gereken bir alan. Ardından 5.31 seviyesi ilk direnç yapımız, 6.84 Yine güçlü bir direnç yapısı ve 8.81 yine güçlü direnç yapıları arkadaşlar. Ancak unutmayın, bu alanların içerisinde de ara ara direnç yapılarımız bulunuyor. O yüzden direkt olarak bu kısımlarda lak diye bir üste fitil görme ihtimalimiz çok çok zor. Ancak bu kısımlarda şu tarz hareketler görme ihtimalimiz daha yüksek olduğunu lütfen unutmayın değerli dostlar. Yine oldukça fazla ilgisi bulunan kripto para projelerinden bir tanesi, oldukça büyük topluluğu bulunan projelerden bir tanesini sizlere aktaracağım. YouTube yorumlarında gerçekten son süreç içerisinde oldukça fazla görüyorum ve sizlere de aktarmak istedim. Günlük grafikte baktığımız zaman Gala tarafı da 0.020 direnç yapısını kırmayı hedefliyor gibi gözüküyor. Gala tarafı da render'a benzeyen bir yapıyla bizlerin karşısında. 0. Bu kısımda hemen bakalım 0.018 seviyesi ve 0.019 seviyesi Gala tarafına da yine retest bekleyeceğimiz, dirençten red yemesiyle birlikte destekten tepki almasını umduğumuz alanlardan bir tanesi olduğunu unutmayalım arkadaşlar. AVAX'a baktığımız zaman da ise şu kısım benim için önemli olabilecek seviyelerden bir tanesi. AVAX tarafında bu alan içerisinde bulunması AVAX'ın bana kalırsa biraz daha pozitif düşünebileceğim seviyeler. Ancak bu alanların altında maalesef ki AVAX tarafını çok fazla pozitif görmüyorum. Bu alanın üstüne çıkmasıyla birlikte artık psikolojik dirençli diyebileceğimiz 30 dolar seviyesinin kırılımı ile birlikte 41 dolar seviyesini hedefleyebiliriz AVAX tarafında. Dediğim gibi ama bu alanda AVAX için şu anlık tatminkar diyebileceğim bir alan. Bu alanın altında bir geri dönüş görmediğimiz sürece AVAX'ta bana kalırsa güzel hareketler, performanslar sergileyebileceğini düşünüyorum. İlk direnç yapımız ise 25 dolar seviyesi. Destek yapımız ise bu kısımda görmüş olduğunuz 19.03 dolar seviyesinde AVAX tarafında da bir destek yapımız bulunuyor değerli dostlarım. Benim genel olarak bu videoluk aktarabileceklerim bu kadardı. Umarım faydalı, keyifli, güzel bir video olmuştur. Bir başka videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.